Herkese merhaba, ben Doktor Füsun Bilgin Karahallı, dermatoloji uzmanıyım. Şişli Memorial Hastanesi'nde görev yapıyorum. 22 yıllık doktorum ve son 12 yıldır da özellikle kozmetik dermatoloji ile ilgileniyorum. Bölümümüzde çocuk, yetişkin, tüm cilt hastalıkları, saç hastalıkları, tırnak hastalıklarının tanısını ve tedavisini yapıyoruz. Bunları tabii yaparken son teknolojilerle donatılmış cihazlardan da faydalanıyoruz. Photofiner video dermoskop kullanıyoruz ki en büyük avantajı cilt kanserlerinin erken teşhisi ve tanısını bize sağlaması. Yine akne, akne skarları, leke izleri, ameliyat yaraları, yanık izleri ve birçok kozmetik işlemlerde de yine fotona sp dynamis kullanıyoruz. En önemli faydası 4 boyutlu cilt gençleştirme diye geçen 4D işlemini yapabiliyoruz ki ameliyatsız yüz germe olarak ya da ameliyatsız göz kapağı estetiği olarak geçiyor. Ayrıca sıcak lipoliz de yapabildiği için gıdı sarkmaları ve kol sarkmalarında oldukça faydalı sonuçlar elde ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağlıklı ve güzel günler dilerim.